İyi günler. Hedef Dedektör İstanbul, yerimiz Karaköy'de 35 yıllık firmamızdır. Türkiye ve dünyada, bakın dünyada da bizde Hindistan, Tayvan, Bulgaristan, Ermenistan, Yunanistan alan tarama satmaktayız. Bunlar bile bizden almakta. Hem fiyatlarımız uygun, hem de alan tarama olarak da dünyada hedef dedektör olarak ün yapmışız. Güzel. Ben size Niks 200 diye alan taramayı tanıtayım. Niks 200 8 programlıdır. Gold, altın 1 numara. Silver, gümüş 2 numara. Cave, boşluk 3 numara. Water 4 numara. Water su. Diamond elmas. Hep elmas elmas diye soruyorlar. Diamond. Bronz 6 numara. Copper bakır 7 numara. Gold nugget. Gold nugget dediğimizde ufacık altınlar tırnak büyüklüğünde. Bunu daha çok Afrika ülkeleri alabiliyor. Ufacık altınlar veya göllerde, nehirlerde ufak altın kalıntıları vardır böyle işlenmemiş. Onları bulmak içindir. Bu Enter'da giriş. Buradan on off düğmemizi açıyoruz. 1 numara bakın gold. Enter girişe basıyoruz. Antenler açılabiliyor. Derinlik mesafesi alabiliyorsunuz bu şekilde. Dördü de açılıp kapanabiliyor. Bu antenler sökülebiliyor. Elçikten sökülebiliyor. Ufak cebe koyulacak şekilde. Ufak Niks 200. Şimdi bunun bir testini yapalım. Siz de görmüş olun. Altınımızı koyalım. Gümüşümüzü de koyalım. Gümüş. Bir de mineralden etkilenmeyen mineral taşlarımızı da koyduk buraya. Madenden etkilenmediğini. Yeni bir modeldir. Yani eskisi gibi etkilenmiyor. Mineral, maden. Bu elektronik bir cihazdır. Yüksek gerilim hatları minerallerden etkilenmeyen bir alan taramamızdır. Niks 200. Güzel bir cihaz. Gold'umuzu aldık. Altınımızı ayarladık. Ufak tefek 8 programlı güzel bir cihaz. Altınımızı ayar koymuş durumdayız. Şimdi ayarımızı tutalım. Testini yapıyoruz. Dönüyor, dönüyor. Bu bölgeyi gösterdi. Şimdi bu taraftan testini yapalım. Yani üçgen vaziyette yapmış olduk. İki tarafını da bir bakalım. Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Kendi etrafında dönmekte. Yani altın diyor alt tarafında, kendi etrafında bulmuş durumda. Şimdi gümüş testini yapıyoruz. 2 numaraya basıyoruz. Silver'a geldik. Elektronik bir cihaz. Tekrar tutuyoruz. Taramasını yapıyor. Bir frekans veriyor. Bu frekansı yakaladığı takdirde şey yapıyor. Bu tarafı gösterdi. Tekrardan bu tarafa gidiyoruz. Taramasını yapıyor. Bir frekans veriyor. O frekansı da yakalıyor. Bu taraf tekrar gösterdi. Bunu da üçgen vaziyette. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Kendi etrafında dönüyor. Biz bu çukurları kapatmıyoruz ki rahat görebilirsiniz diye. Kapattığımız zaman başka şey oluyor. Rahatlıkla atıyoruz gümüşü, görün edin diye. Şimdi su programını alıyoruz. Water programını aldık. Enter'e bastık. Şimdi tekrardan ters yönde tutuyoruz. Arka taraf bu tarafı gösteriyor. Şimdi bu şekilde tutalım. Bir suya gidelim. Bu mineralden de etkilenmiyor. Onu da söyleyelim tekrardan da. Mineral ve madenlerden 8 programlı güzel bir cihaz. Niks 200 diye. Bu bir test amaçlıdır. Şimdi araziye geldik tekrar. Buradan da bir testini yapalım. Taramasını yapar tekrardan. Bu bölgeyi gösteriyor. Bu tarafa gitmiyor. Bu tarafı gösteriyor. Bu da su bulmak isteyenler içindir. Kuyu suyu. Tarlada su çıkarmak için, yeşillikleri sulamak için güzel bir cihazdır. Onun testini de yapıyoruz.
Evet, çıktık. Bakın kuyu var burada. Kuyuya geldiğiniz zaman da bu şekilde kendi etrafında dönüyor. İçinde de bunun su olduğunu söyleyelim. Bu aynı zamanda boşluk, mezar, mahzen bunları da gösteriyor. Bunu boşluk kısmına aldığınız zaman aynı şekilde kuyu gibi bir boşluktur bu da. Bunu bu şekilde boşlukta dönecek. Aynı kendi etrafında o şekilde de bulabiliyorsunuz. Niks 200 8 programlı 2500 TL. Bu da kampanyadır. Bunun fiyatı 3000 liraydı. 2500 lira indirdik. 8 program olduğu için şu anda uygun bir fiyat 2500 lira. 4 tane anteni var. Antenler açılabiliyor. Güzel bir cihazdır. Sökülebiliyor. Altı sökülebiliyor. 8 program. Kullanması basit ve kolay. Hedef Dedektör İstanbul. Teşekkür ederiz.